Evet, selam arkadaşlar. Sezonun ilk akbalık avındayız. Şimdi sessiz olmam lazım. Şu an mera balık kaynıyor. Yemezse yapacak bir şey yok. Yerse çok keyifli bir av olacak. Şimdi videoya geçelim. Size keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi ilk atışı şöyle yapıyorum. Almadık. Bir de bu tarafı deneyelim. Evet, sezonun ilk akbalığı geliyor bakalım. Evet. Ulan gel. Okuma red spin kaldırdı. Dur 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 dur, sakın çırpınma. <laughs> Sezonun ilk akbalığı arkadaşlar. Geri salıyoruz. İkinci atış. Uhu. Bu güzel ha. Diğerinden daha büyük. Bu bayağı iri ha. Bunlardan alacağız.
Bu tarafa çevir, ben alayım.
Yok yok, ben alacağım şimdi şuradan. Şuradan alırım ben. Bak kafa darbelerine bak. Çok güzel ha. Evet. Harbi güzel boy. Dur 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 dur. Sezonun ikinci balığı. Trofe. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Efsane. Özlemişim gerçekten var. Bir sene oldu. Öpüyorum, salıyorum. Bu ne lan? İlk vuruş neydi öyle? Bu da büyük ha. Bundan da büyük. Hayır hayır hayır.
<laughs> Ava devam. Bunu nasıl alacağız? Kopacak kadar büyük ihtimalle. Tam var ya, büyük ihtimalle tam ucunda. Liderin şu an sınırlarını zorladık diye düşünüyorum. Abi bu boylar ne ya? Sezonun ilk gününde böyle de yapmazsın be. Bu balığa boşuna aşık değilim arkadaşlar. Kuzu falan hikaye benim gözümde. <laughs> Hop. Ha, bu arada sahteyi de göstereyim. Ersin Çetin Usta kanca kırılmış ağzında. Bakın. <laughs> Ersin Çetin Usta'nın yaptığı hanfish gerçekten hakkını veriyor. Şu alabalık rengi efsane bir şey. Şimdiki balığı gösterelim size arkadaşlar. Şöyle. Bu ne? Bu ne? 1,5 kiloya yakın bir balık. Efsane bir şey. Şimdi tabii ki bunu da geri salacağız. Düşmezsek tabii. Yukarıdan salmak mecburiyetindeyim. İnersem büyük ihtimalle ben düşerim. Kötü gitti ama olsun. Ava devam. Evet arkadaşlar, devi saldıktan sonra devam ediyoruz. Aynı noktaya bir atış. Bu ufaklık gibi. Fena değil ama güzel kafa atıyor yine. Bak bak bak, kafa darbelerine bak. Bu küçük bir balık. Gördüğünüz gibi zaten şu an poşet gibi geliyor. Hop, küçük de değilmiş aslında ya. Fena değil. Kanca kırıldı geçen balığın ağzında. Bu da teke yakalanmış. Şundan çıkardık. Şunu da çıkardık. Şöyle gösteriyorum ve salıyorum. Evet, ama devam arkadaşlar. 5. atış. Kaçtı. Kaç. <laughs> Ulan.
Bu pozisyonda zaten çıldırırız keyiften. Hiç kesmeden atıyorum arkadaşlar. Alıyorum şimdi, izleyin. Ben bu kamışı çok beğendim ya. Harbi diyorum, balık deri bu arada. Vuruşları falan 10 numara hissettiriyor. Evet. Allah Allah. Hiç dikkatimi çeken bir şey oldu balıkta. Şimdi size de göstereceğim. Balık havyarlı büyük ihtimalle. Normalde bunlar bu zamanda girmez. Daha bir ay var havyara. Ama gördüğünüz gibi karnı büyük ihtimalle havyar dolu. Ya da iri bir balık yemiş. Bunu da geri salıyoruz. Evet arkadaşlar, kameraman dedi ki ben balık yakalayacağım dedi. Tamam dedim ben de. Böyle devam ediyoruz bakalım. Su yalnız dibi iyice görünmeye başladı. Ben su üstü deniyorum. Bahadır dalarlı deniyor. Hangisine vurursa artık. Bu saatte ben biraz su üstünden umutluyum. Tam sinek yeme zamanı. O suyun üstü biraz kirli. Sahtemiz hanfish. Kapan. Kapan değil mi bu? Herhalde kapan. Baskın mı?
Baskın.
Baskın. 65F. Light Wizard rengi. Meşhur 03'ün biraz daha simlisi çok güzel çalışıyor. Ama 20 dakika önceki sürü kayboldu yani şu an hiç balık görünmüyor.
Aldı.
Aldı mı? DM'nin alması. Uf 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 uf. Aksiyona bak. Yakında bastı ya, nasıl basıyor. Kameraman be, yakalayacağım dedi adam harbi yakaladı ya.
Öyle yutmuş komple.
Ben sever istersen. Şurada.
Olabilir ya.
Al bakayım.
Dalarlı yiyormuş demek.
Güzel bir balık. Geri salıyoruz.
Hadi bakalım. Ama devam.
Evet.
Evet, Bahadır aldı bir tane. Güzel ha. Küçük de değil. Kepçe var istersen arkanda. Hop, silikon. Ben de geçeceğim silikonu.
Böyle.
Hop, tut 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 tut. Batırdı bizi. Gripper nerede? Bulamazsın. Tek kanca çıkarırsın ya. Göster bakayım şöyle yandan. Tamamdır.
Şöyle güzel bir balık.
Salıver. Güzel balık. Silikon göster bir de. Savage Cannibal değil mi?
Aynen kendi bak.
Eski seri. lrf kit olarak satılan 12 tane parça. Stokta varsa aşağıya linkini bırakırım. Ama devam. Evet. Sonunda kaç dakikadır uğraşıyorum. Bir balık aldım. Hoppa. Şurada gripper'ımız vardı. Sağlam bir gripper değil ama işimizi görüyor. Dur dur dur. Evet. Şöyle göstereyim. 600-700 gram bir balık. Hop. Ama devam. Evet, selamlar arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Güzel balığın sonuna geldik. Çok keyifli bir av yaptık. At çek, at çek, yakala bırak. Tüm balıkları geri iade ettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve aşağıdan kanala abone olmayı. Yakın bir tarihte 10.000 abone geçtik. Umarım ne nice 100.000 abonelere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Rast gelsin.